Alors, qui dit études, travail, dit taf devient thune, dit argent dépense, dit différence, dit dette.
Herkese merhaba, ben Göktuğ Çakar, aranıza Bodrum'dan katılıyorum. Bugün sizlere sporcu beslenmesi hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Ama öncesinde biraz kendi hayat hikayemden bahsetmek istiyorum sizlere. Yaklaşık iki iki buçuk yıl önce Herbalife ile tanıştım. O zamanlarda herhangi bir kilo verme veya kilo alma bir problemim yoktu. Sadece üniversite sınavıma çalışıyordum ve benim e, unutkanlık bir problemim gibi bir problemim vardı ve bunu önlememi istiyordum. Daha sonrasında sponsorumla tanıştıktan sonra dedi ki omega üç diye bir ürün var, bu ürünle bunu e, sonuç alabilirsin dedi. Ve bu benim eski halim, yüz beş kiloydum, tamı tamına kırk dört kilo verdim. Yalnız buraya bir küçük bir not düşmek istiyorum. Ben kilolarımı Herbalife'la vermedim. Bu yüzden burası çok fazlasıyla önemli. Ben çok küçüktüm o zamanlarda ve aç kalarak kendi kilo verme serüvenimi başlattım. E, fakat kas kaybı yaşadığım için vücudumda çok ciddi anlamda sarkıntılar ve çatlaklarım oluştu. Daha sonrasında Herbalife ürünleriyle ve sporcu beslenmesiyle yukarıya doğru on kilo kas inşası yaptım. Evet, şu an öyle. Evet, yüzde seksen beslenme diyoruz ama yüzde yirmi de işin içerisinde spor giriyor. Hepimiz hayatımızda günlük yarım saat koşularımız olsun veya burada aranızda biliyorum profesyonel düzeyde sporcu arkadaşlarımız da var. Öncelikle kimler spor yapıyor gün içerisinde az da olsa haftada iki üç kimler spor yapıyor? Kendinizi kocaman alkışlamanızı istiyorum. Tebrik ederim. Evet, sporcu beslenmesi spor öncesi, spor esnasında ve spor sonrası olmak üzere üçe ayrılıyor. Slide geçebiliriz. Spor, ben bugün size tahtadan anlatmayacağım. Çünkü üzerinde zaten değerler yazıyor ama ben kendi nelerimi hissettiğimi size ve neler yaşadığımı bunları aktarmak istiyorum. Çünkü sporcu beslenmesi ürünlerimiz gerçekten kaliteli ve iki bin on dokuzun bir numaralı Pro Workout dediğimiz e, ödülünü kazanmış ürünümüz var içerisinde. Aynı zamanda da Cristiano Ronaldo'nun birebir beslenme sponsoruyuz. C R yedi Drive diye spor öncesi, spor esnasında kullandığımız muhteşem bir ürünümüz de mevcut. Fakat şu an spor öncesi Formül bir spordan bahsetmek istiyorum. Örnek veriyorum, spora gidiyorsunuz ve yarım saat değil de bir saat spor yapmak istiyorsunuz. Bu ağırlıklı olur, ağırlıksız olur, hiç fark etmez. Eğer ki sporla uğraşıyorsanız ve e, gün içerisinde ter atıyorsanız spor öncesinde size spor esnasında enerji verebilmesi için veyahut da spor esnasında daha fazla ağırlık basabilmeniz veya daha fazlasıyla güç harcayabilmeniz için muhteşem bir ürün içerisinde protein içeriyor ve whey proteini.
Whey proteini de şöyle açıklamak istiyorum size. İki farklı türde whey şey, protein türü var. Çok da kafanızı karıştırmak istemiyorum. Whey proteini hızlı yakılan protein türüdür. Ama kazein proteini yavaş sindirilebilen bir protein türüdür. Kazein proteini ortalama sekiz saatte falan vücuda sindiriliyor. Ama whey proteini iki üç saatte vücuda sindirebildiğimiz için spordan yaklaşık olarak bir saat önce tükettiğimizde daha güzel bir şekilde, daha iyi bir şekilde bu üründe sonuç alabiliyoruz. Gerçekten çok başarılı bir ürünümüz. Bir diğer ürünümüz spor esnasına geçtik şimdi. Spor öncesinde vücudumuza takviyemizi aldık. Bir de e, iki önceye gelebilir miyiz? İki yukarıya. Onun öncesinde spor öncesi için Nightworks vardı galiba yukarıda. Bir yukarısı galiba. Evet, Nightworks'ü de dün e, bir arkadaşımız anlattı. Çok çok güzel anlattı. Aynı zamanda Nightworks ürünümüzü de spor öncesinde yaklaşık olarak beş on dakika öncesinde tüketebiliyorsunuz. Bu da kalp damar yollarınızı açtığı için sizin spor esnasında kan akışınızı hızlandırdığı için daha iyi bir şekilde performans sağlamanızı ve daha iyi bir şekilde bir sporcu tabiriyle şöyle diyoruz, pump etkisini yaratıyor. Yani daha iyi bir şekilde e, kaslarımızı geliştirebiliyoruz. Bunun da e, görevini L-arginin sağlıyor. İçerisindeki L-arginin bu görevi sağlıyor. Geçebiliriz bir sonrakine. Evet, Prolong, Prolong ve C R yedi ikiye ayrılıyor sporcu beslenmesi olarak. Şimdi bunlar ikisi de spor esnasında tüketiliyor. Fakat C R yedi Drive adından üzerinden anlaşılacağı gibi Cristiano Ronaldo'nun resmi var ve e, bu yaklaşık olarak doksan dakika, bir buçuk saat arası spor yapıyorsanız e, C R yedi Drive kullanabilirsiniz. Ama burada Prolong bize daha fazlasıyla enerji harcatan, örnek veriyorum Türkiye'nin triatlonu İpek Onaran üç dalda başarılı, hem yüzme yapıyor, hem koşu yapıyor, hem de aynı zamanda bisiklete biniyor. Bu üç dalda da başarılı olduğu için triatlet ödülünü alıyor. O, onun için günde çok fazla ter attığından dolayı Prolong'u tavsiye ediyoruz. Fakat eğer ki e, geçebiliriz, İçerisinde protein de içeriyor aynı zamanda. Eğer ki şey, C R yedi açar mısınız? Eğer ki C R yedi Drive yani Cristiano Ronaldo'nun ürününün, yani örnek veriyorum haftada üç dört kere spor yapıyorsunuz, hiç fark etmez. Azı çoğu yoktur. Spor her zaman muhteşemdir. C R yedi Drive'ı da vücut e, ter yoluyla biz e, sodyum atarız ve bunu yerine elektrolitleri geri koymak için kullanıyoruz aslında spor esnasında. Yani vücuttan su attığımız için vücuda o elektrolitleri geri koymamız gerekiyor ki biz daha başarılı bir şekilde ilerleyelim, daha başarılı bir şekilde kat edelim. Ve burada çok fazlasıyla soru alıyorum. Şu anda da sporculardan bir ekip kuruyorum Bodrum'da, organizasyon. Gerçekten çok fazlasıyla ihtiyacı var aslında insanların bu ürünlere, sporcu ürünlerine. O yüzden çok fazla çevremizde var. Herkese önerebilirsiniz. C R yedi Drive'ın içerisinde sadece ama sadece yüz kalori var. Bu yüz kaloride siz bir buçuk saatlik spor yaptığınızda vücutta zaten yakılıyor. Onun için ayarlanmış karbonhidratı, şekeri, burada önemli olan elektrolit ve sıvıyı spor esnasında kaybettiğimizde geri yerine koyabilmemiz için.
Evet, şimdi geldik spor sonrasına. Şimdi spor öncesi tamam, spor esnasında tamam, iyice güçlendik, enerjimizi aldık. Fakat şimdi spor sonrası vücuda ne tüketmemiz gerekiyor? Çok basit bir şekilde hikayelendireceğim size. Örnek veriyorum, benim elimde bir ağırlık var. Ve ben bunu kaldırdığımda buradaki kol kaslarım yırtılıyor. Oradaki kas liflerimiz. Aslında spor dediğimiz şey kendi vücudumuza verdiğimiz zararın sonrasındaki iyileşme sürecidir. Yani kendi vücudumuzdaki kas liflerini biz yırtıyoruz. Daha sonrasında mükemmel spor sonrası ürünlerini koyduğumuz için daha iyi bir şekilde, daha muhteşem bir şekilde kas gelişimi sağlayabiliyoruz. Spor sonrası tükettiğimizde kas onarım için tüketiyoruz. Bunlar da ikiye ayrılıyor. Birincisi Rebuild Endurance, ikincisi yeni adıyla ProMax, eski adıyla belki biliyorsunuzdur Rebuild Strength. Fakat Rebuild ProMax'te aynı Prolong, e, şey Rebuild e, Endurance'da aynı Prolong'da bahsetmiştim ya, hani spor esnasında tüketiyoruz ama birini bir saatlik e, kas serüveninde tüketiyoruz, bir spor serüveninde. Birinde iki üç saatlik spor serüveninde tüketiyoruz. Buradaki de aynı olay, hiçbir farkı yok. Eğer ki çok ter atıcı ve ağırlık sporlarıyla uğraşıyorsanız spordan sonra vücudunuza glikojen depolarınız boşaldığı için karbonhidrat yüklemesi yapmanız gerekiyor. Karbonhidrat yüklemesi için ise çok fazla spor yaptığınızda Endurance'ı öneriyoruz. İçerisinde yeterli miktarda protein var fakat içerisindeki karbonhidrat çabuk emilebildiği için herhangi bir size kilo aldırmaz ve aynı zamanda içerisine muhteşem bir e, amino asit türünden L-karnitin koymuşlar. L-karnitin de aynı zamanda çevrenizde sorarlarsa bu ürünü tükettirebilirsiniz. Hatta bir danışanıma sabah shake'in içerisine bir ölçek attırarak bel bölgesinde sıkılaşma yarattım. Çünkü L-karnitin aynı zamanda sporcu tabiriyle öyle deniyor ama tam anlamıyla kesin bir teşhisi yok. Yağ yakıcı diye de geçiyor. Aslına bakarsanız bel bölgesini sıkılaştırıyor. Şey, strength. Evet, ProMax yeni adıyla spor sonrası tükettiğimiz bir diğer ürünümüz. Şimdi kaslarımızı yırttık ve bize protein lazım. Bizim e, kaslarımızı yapan şey protein. Yani sadece spor yapsanız olmaz. Hani demiştim ya sarkıntılarım oluyor, çatlaklarım oluştu diye. Çatlakları zaten götüremiyorsunuz ama bu sarkıntıları ben bu ürün sayesinde götürdüm. on kilo kas inşasını. Şimdi spor sonrası bu ürünü tükettiğimizde içerisindeki yirmi altı gram protein ile biz spordan sonra bütün glikojen depolarımızı dolduruyoruz ve aynı zamanda çok değerli içerisinde birkaç amino asit de var. Yani sporcu danışanlarınız varsa muhakkak bunu söyleyebilirsiniz. Çünkü bu ürün dört beş ürünün toplamından oluşan bir ürün gibi düşünebilirsiniz yani dışarıda. Çünkü içerisinde B C A bulunuyor. B C A aynı zamanda kas gelişimimiz için önemli. Aynı zamanda glutamin bulunuyor ve aynı zamanda içerisine bir de altı nokta üç miligram demir koymuşlar. Bunların hepsini normalde ayrı ayrı almamız gerekiyor. Fakat Herbalife'ın sporcu ürünü, bu arada iki bin on dokuzda birinci olan ürünümüz bu. Hepsini bir araya koyduğu için spor sonrası bizim maksimum kas inşamızı bu ürün sayesinde yapıyoruz.
Başka söyleyeyim. Çok teşekkürler. Evet, buradaki ekrandan da görebilirsiniz. Sabahleyin C R'de Drive, sabah diyorum. Spor öncesi C, e, Formül bir spor, spor esnasında C R'de Drive ve Prolon, spor sonrasında Rebel Stretch ve Rebel e, Endurance'ı tüketebilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Muhteşem bir eğitim sizi bekliyor. Günün sonundaki promosyonu kaçırmayın. Çok teşekkürler.